Patateslilazanya için neler kullanıyoruz? 200 gram kadar dana kıymamız, 3 adet patatesimiz büyük boy kullanılacak. Ondan sonra 2 adet havuç, 1 çay bardağı kadar bezelyemiz, 1 adet kuru soğanımız, 2 diş sarımsağımız, 2 adet domatesimiz rendelenmiş olacak. Bir tatlı kaşığı kadar doktor sıvı tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, kekiğimiz, 1 tutam maydanoz, 4 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız. Ondan sonra beşamel sosumuz içinse 2 yemek kaşığı kadar unumuz, 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız veya da tereyağımız, hangisini kullanacaksak onu tercih edebiliriz. Ondan sonra 1 su bardağı kadar sütümüz, 1 çay bardağı kadar, 1 çay kaşığı kadar doktor sıvı tuzumuz ve karabiberimiz. Öncelikle geniş bir tenceremize içine suyumuzu boşaltıyoruz. Yarısına kadar suyumuzu boşalttıktan sonra bu yavaş yavaş bir kaynasın. O kaynarken patateslerimizi ince ince dilimleyeceğiz. Dilimledikten sonra içine ilave edeceğiz. Onu ön bir haşlama yapacağız ama çok fazla dağılmayacak şekilde bir haşlayacağız. Haşladıktan sonra geniş bir kabımızı veya da tabağımızı içine alacağız. Onu aldıktan sonra tepsimizin altını hafif biraz yağlayacağız. Onu yağladıktan sonra tekrardan kat kat oraya dizeceğiz. Tenceremizin içine tekrardan hem beşamel sosumuzu hazırlayacağız ve diğer tenceremize de az yağımızı ilave edeceğiz. Soğanımızı kavuracağız, kıymamızı kavuracağız, içine baharatımızı ilave edeceğiz, içine 2 tane havucu rendeleyip ilave edeceğiz, domatesimizi ilave edeceğiz, içine bezelyemizi ilave edeceğiz, baharatlarımızı ilave edeceğiz ve harcımızı hazırlayacağız. Harcımızı hazırlandıktan sonra ortasına harcımızı dökeceğiz. Tekrar da patatesle beraber üzerini kapatacağız. En son üzerine beşamel sosumuzu dökeceğiz ve beşamel sosumuzu döktükten sonra tekrardan fırına göndereceğiz. O fırında iyice bir pişecek ve piştikten sonra da afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.